Ya sen hiç böyle dizide bölümlük bölümlük yan rol bir şey oynadın mı?
Yo.
Allah Allah, bir yerden çıkaracağım ama.
Ya pardon ya. Lütfen kusura bakmayın yani. Çift olarak çok <laughs> alakasızsınız. O yüzden sormam lazım. Ne olur kusura bakma Murat. Nasıl tanıştınız?
Ay çok romantik. Anlatıyorum.
Anlat.
Ben bir gün sahilde yürüyorum.
Aha.
Bir anda Murat çıktı karşıma. Korktum tabii önce, korktum bayağı. Dedi ki, bir şey sorabilir miyim dedi. Yok dedim, soramazsın. Soramazsın dedim. Ya dedi sadece tek bir şey soracağım dedi ya. Tek bir şey. Hadi dedim sorsun. Sonra bana şiir kitabı sever misin dedi. Bana.
Aha, aha. <coughs> Özür dilerim pardon. Şiir. Hangi şairi seviyorsun Murat? Allah aşkına çok merak ettim.
Müsaade edersen anlatıyor zaten.
Ya tamam anlatır anlatırsın. Lütfen bir söyler misin? Hangi şairi seviyorsun?
Ama hiç beni dinlemiyorsunuz, ben anlatacaktım.
Çok özür dilerim. Oo, pardon <laughs> çok özür dilerim. Dinliyorum.
Neyse devamını anlatıyorum o zaman.
Evet.
Sonra bana bir tane şiir kitabı uzattı. Sonra da gitti. Ben de arkasından öylece baka kaldım.
Evet.
Meğersem kitabın ilk sayfası numarasını yazmış. Şaşkın. Oradan kaynaştık.
Şiir kitabına numara. <laughs> İyi, iyi.
Ee, sevgilim eve mi gitsek acaba biz artık? Benim çok uykum geldi de.
Eve gidelim diyorsun, eve gittiğimiz zaman...
Ondan sonra bütün gece uyutmuyorum değil mi?
Aşkım.
Allah'ım delireceğim.
Vallahi billahi ben bu kızı bir yerden tanıyorum ya.
Tanıyorsan tanıyorsun abi. Allah Allah tam görmüşsündür bir yerde bir şeydir. Sus bir dakika ya.
Tamam, iki dakika daha takılalım, ondan sonra eve gidelim, olur mu?
Ya ama sen de benim böyle zayıf noktamı oynuyorsun. Sonra da biraz daha oturalım diyorsun ama.
Murat bir şey yapalım mı? Bir iki dakika konuşabilir miyiz?
Niye?
Şey yapacağım. Müsaade eder misin?
Tabii tabii tabii.
Tamam. Biz bir hemen bir konuşup geliyoruz. Gel bir.
Geliyorum aşkım.
Tamam.
Tamam canım.
Gel gel.
Ya sen ses yarışmasına falan katıldın mı? Böyle reality show'dur bir şeydir. Hani böyle ne giyersem giyeyim bana cuk oluyor falan gibi yarışmalar var ya. Oraya çıktın mı?
Yo. Hiç alakam yok.
Bulacağım ben seni ya. Bir yerden tanıyorum ben seni. Bir yerden tanıyorum. Bir yerde gördüm ben seni kızım ya. Gördüm ben seni.
Sen gelsene iki dakika dışarıda konuşalım.
Ya tamam burada konuşalım ya. Sen niye kaldırıyorsun beni masadan?
Ben o şiir miyiri onu yemedim, onu bil.
Esra ben seni niye kandırmaya çalışayım? Allah aşkına ya. Ya senin böyle düşünmene ne sebep oldu?
Paranoyam çünkü. Ya Allah aşkına ya bir bak ne olur ya konuştu şey o haline tavrına bak ya. Sen şu kızı emniyete götürsen kız arkadaşım diye yemin ediyorum dakikasında nezarete şey diye almazlarsa ben de...
Sakın o cümleyi bitirme, arkadaşlığımız bozulmasın.
İyi tamam be, ay delirtirsin adamı ama ya bu ne ya?
Ya arkadaşım sen ne istiyorsun benim sevgilimden?
Ya bir bakar mısın ya bundan bak bu kız sana olmaz gelmez sana bu diyorum ya. Ya bak ben insan sarrafıyım ya dakikasında anlarım malın gözü bu kız olmaz sana diyorum. Sen bunu nasıl anlayamıyorsun onu bilmiyorum ama. İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller daha daha neler. Çok kırgınım.